Ben izninizle odama çekiliyorum.
Tabii babacığım, iyi geceler.
Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Daha önce fırsat olmadı. Yeni odam için teşekkür ederim.
Beğendin mi? Eksik varsa
Hayır. Her şeyi düşünmüşsün.
biraz acele oldu. Neyse sen bakarsın çaresine. Bir şey değiştirmek istersen Zeynep'e söyle, hallederiz.
Sana niye söyleyemiyorum?
Bana da söyleyebilirsin. Benim çıkmam lazım. Hakan'la buluşacağız bu gece. İyi geceler.
Sana da.
Hakan ne haber?
İyidir.
Ne yapıyorsun?
Hiç gebeş gebeş oturmuş televizyona bakıyorum.
Gebeş. Hadi kalk bizim bara gel. İki tek bir şey atalım.
Şimdi mi?
Evet, şimdi.
Allah Allah. İyi, tamam geliyorum.
Tamam.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping.
Maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.